Yıkımla sonuçlanan bir deprem saat öğle saatlerinde.
Arkadaşım diyeceğim.
Arabayı gönderiyorum. Ara.
Araba kurtarma ekibi geldi.
Abi köpek de geldi.
Duyan var mı?
Enkazda çalışan bütün arkadaşlar, bütün makineleri susturun. Hassas dinleme cihazıyla enkazda arama yapılacaktır.
Arama kurtarma ekipleri geldi. Sesimi duyan var mı?
Evet, mi var? Ahmet abi.
Geç koridora, geç, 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 geç.
Hadi içeride.
Geçmiş olsun. Nereniz ağrıdı?
1, 2, 3. Alçak tavan eğilelim. Arkadaşlar geliyor ayaktan.
Aramayın ya.
Nasıl takla aslanım?
Bir yanında Elazığ ve Bingöl fayı, bir yanında Erzincan fayı ve ortasında da Ovacık fayıyla ülkemizin birinci derece deprem bölgesi olan Tunceli ilimiz aynı zamanda sarp coğrafik yapısı ve ormanlarla kaplı alanlarından dolayı da hem yüksekten düşme olayları hem arazide kaybolma olaylarıyla sık karşılaştığımız bir coğrafya. Tabii yine ilimizin bir yanında Uzunçayır Barajı, bir yanında Keban, bir tarafından gelen Pülümür Nehri, bir tarafından akan Munzur Nehri sebebiyle artan turizmle de birlikte gelen yabancılarla boğulma vakalarına da sıklıkla rastladığımız illerimizden birisi. Tabii biz bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, Sayın İçişleri Bakanımızın direktif ve talimatları doğrultusunda ve de AFAD Başkanlığımızın koordinasyonunda ilimiz genelinde karşılaşabileceğimiz tüm durumlara ve olaylara göre planlanmış Türkiye Afet Müdahale Planı içerisinde yer alan tüm olaylara ve durumlara göre planlanmış tatbikatımızı icra ediyoruz. Tabii tatbikatımız ilk önce sabah saatlerinde masa tatbikatı dediğimiz 112 Koordinasyon, Afet Koordinasyon Merkezimizde başladı. Oradaki arkadaşlarımızın koordinasyonlarını, sahaya ulaşımlarını ve de sahayla olan kontaklarını hep beraber gördük ve izledik. Peşi sıra bina tahliyeleri, bina tahliyesi sonrasında karşılaşılabilecek olaylar ve de tahliyeler sonrasında insanımızın barındırma, iaşe ve idamesini sağlamak üzere planlanan kısımda çadır kurulumlarını ve o sahadaki hazırlıklarımızı gördük. Ve gerçekten orada da arkadaşlarımızın müthiş bir gayretiyle neredeyse canlı diyebileceğimiz bir senaryoyla tatbikatımızı icra ettik. Tabii tatbikatımızın üçüncü ayağı olan burada bizim Kanoğlu dediğimiz mevkide de enkaz, arama kurtarma, orman yangınlarına müdahale, sualtı boğulma olaylarına müdahale ve de arazide kaybolma olaylarına yönelik tatbikatlarımızı icra ettik. Bunların tamamını buradaki ekibimizin, saha ekiplerimizin tamamını topladığımızda 750 arkadaşımız, 200 araç, su üstü, su altı Arama kurtarma ekiplerimize dahil olmak üzere ana işleyişte 750 arkadaşımız, 200'e yakın aracımız görev aldı. Ama tabii bunun yanı sıra eğer afet tatbikatına ne kadar sayıda insanımız katıldı derseniz 10.000 öğrencimiz katıldı. Tüm kurumlarımız katıldı. Böyle bir toplamla sayı verebilirsek 20 binin üzerinde bugünkü tatbikatımıza katılım oldu.